Allah Celle Celaluhu'dan, bak Allah Celle Celaluhu'dan ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan hakkıyla yapmamız gereken ameller ne istiyorlar? Allah Celle Celaluhu Kur'an'da ne emrediyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde ne buyuruyor? Bunları yapacağız. Bu bir. Allah'a ve Resulüne itaat edeceğiz. Farz. Peşine farzları yapacağız. Haramlardan sakınacağız. Arkadaşlar bu çoğu Müslümanın beceremediği bir şey. Allah'a ve Resulüne itaat konusunda çok sıkıntıdayız. Niye? Çünkü Allah Celle Celaluhu'ya ibadet eden bir Müslüman, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğini kabul ediyoruz ama amele baktığın zaman amelde sıfır. Estaizu billah, bismillah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lekum zunubakum vallahu gafurur rahim. Ne diyor? Resulüne itaat. Hangi aydayız? Ramazan-ı Şerif ayındayız. Peki arkadaşlar, Ramazan-ı Şerif ayında bu oruç tutmayan bazı vatandaşlar oluyor. Biz şimdi her zaman, ben her zaman söylüyorum kardeşim, oruç tutmayan adama bizim millette şöyle bir şeylik var, terslik var. Namaz kılmayan adama gık etmezler ama oruç tutmayana küfür ederler. Evet. Niye? Çünkü oruç mideyi bağlıyor. Karnı aç ya, zoruna gidiyor karşıdakinin yemek yemesi. Tabii. E, namaz kılmıyor, niye aynı tepki vermiyorsun? Ya şimdi oruçla namaz bir değil kardeşim diyor. Tabii ki de oruç senin nefsine daha çok dokunuyor. Karnın aç ya. Susamışsın, karnın aç. Adam sigara içiyor gözünün önünde, cinleniyor. Lan zaten diyor bak sigara içmemişim diyor. Adam karşıma sigara içiyor. Başlıyor bana adamı sövmeye. Oruç tutmak zorundayız. Peki arkadaşlar, oruç tutmayıp da bir ay oruç tutmayan adamlar, ama bakıyorsun Ramazan bayramını bizden daha fazla iple çekiyorlar. Niye? Tatil var diyor abi. Ramazan geldi diyor, tatil. dokuz gün olmayınca ağlarlar. dokuz gün tatil olmayınca ağlarlar. Ama kardeşim Ramazan ayı oldun mu ne oruç var ne teravih. <laughs> Herif Ramazan ayında içki içiyor. Gördünüz bak. O geçen Fenerbahçe maçında da gördük. Tribünleri gösterdiler. O şeyleri falan. Beşiktaş maçında, Galatasaray maçında, her yerde. Maçtan önce içiyorlar. Ramazan ayındayız ya. Nasıl olacak abicim bu iş? Sorsan hepsi senden benden Müslüman. Dikkat et peşine. Aynı adamlar bayramda nereye gidiyor arkadaşlar? Paris'e giderler. Londra'ya giderler. E oğlum senin Ramazan'da işi yoktu.
Sen bir ay neredeydin? Bir ay yoktun, seni görmedik. Sahurda, iftarda, teravihte yoktun. Şimdi bayram. Abi bayram sana değil, bayram bize ya. Bayram bize abicim. Bayram oruç tutanlara. Ben söylüyorum abi. Bu adamlar bayram kutlamasın ya. Bu adamlara bayram kutlatmayın abi. Açık konuşuyorum ben ya. Herif abdestle, gusülle, oruçla işi yok. Milletin gözüne baka baka yemek yiyor ama iş tatile geldiği zaman Müslümanlardan daha çok tatil yapıyorlar. Bir daha söylüyorum bak, açık konuşuyorum. İsteyen istediği yere çekebilir. Bu bayram Müslümanların bayramı kardeşim. Evet. Oruçsuzlar, namazsızlar bayram boşuna kutlamasın abi. İsterse gündem yapın, umurumda değil. Ramazan-ı Şerif ayının peşine Allah Celle Celaluhu Müslüman kullarına üç gün bayram vermiş. Bir ay sabrettiniz, bir ay oruç tuttunuz, bir ay namaz kıldınız, sahura kalktınız, iftar yaptınız. Bir ay boyunca huzur. Herifler ne yapıyor? Ramazan ne işi yok? Geçen sokak röportajında Ramazan ayı geldi işte, Ramazan ayı size ne hatırlatıyor diyor. Yani Ramazan Şerif ayında ne hissediyorsunuz diyor. Kutlamıyorum. Kutlamıyorum. Ne oluyor oğlum? Ne diyorsun sen ya? Sen yılbaşı kutla diyen yok sana. Adam sana diyor ki Ramazan ayı geldi diyor. Hani Ramazan ayında herhangi bir farklılık, bir maneviyat, bir aksiyon var mı? Kutlamıyorum. Kutlamıyorum. Ne oluyor oğlum? Ne değişik adamlar var ya. Geldiğimiz hale bak işte. Kutlamıyorum. Biz bir şey kutlamıyoruz ki abi. Ramazan'da bir şey kutlayan var mı abi? Havai fişek mi atıyoruz? Ne yapıyoruz biz Ramazan'a geldiği zaman? Ne yapıyoruz abi? Sahura kalkıyoruz. İftar yapıyoruz. Teravih. Ekstradan bahsediyorum yani. Zikirler, Kur'an, hatimler. Bu. Kutlayan yok ki zaten. Soru da zaten alakasız yani. Senin cevabında sorun ne alakası var kardeş? Adam sana diyor ki bir maneviyat, bir farklılık Ramazan'a geldi. Ne getirdi bize? Bak Müslümanlara huzur getirdi. Teravih sevinen, teravih geldi sevinen var. Sahura kalkmanın mutluluğunu yaşayanlar var. İftar anında o orucu açmanın keyfi ne kadar güzel be. Bu oruçsuzlar var ya, bu keyfi hiçbir zaman alamayacak ya. Gerçekten üzülüyorum, acıyorum onlara be. O açlık. on üç saat oruç tutmuşsun. Üf, ezan okunuyor. Hurma murma ne varsa suyla açıyorsun. Peşine göm gitsin abi. Çorba morma ne varsa gönder gelsin. Bu adamlar bu keyfi yaşayamaz. Allah Celle Celaluhu bunlara bu keyfi yaşatmaz. Elhamdülillah bak biz yaşıyoruz. Buna bile ayrıca yani belki de yüz rekat şükür namazı kılmamız lazım. Sadece o iftar anındaki o lezzet için, biliyor musunuz? Abartmıyorum size bunu yani. Bu keyif başka bir yerde yok.
Neydi? yirmi dördüncü farz. Allah Celle Celaluhu'nun emirlerine uyacağız. Farzlarını yapacağız. Haramlardan sakınacağız. Haramlardan sakınacağız. Tutmuyorum oruç demek haramın haramdır yani. Hatta alçaltırsan, küçümsersen küfre girer. Bir adam kılmıyorum namaz derse kafir olur. Ben demiyorum ya. Oruç tutmuyorum ne orucu kardeşim derse bittin abi sen ya. Ha Allah tutamıyoruz dersen yine günahkarsın ama gavur olmazsın. İyi anla burayı. Gavur olmazsın ama büyük günahkar olursun. Peki senin davancın kim olacak mahşerde? Ramazan-ı Şerif ayı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan orucu tutmayanlara şefaat edemiyor ya. Sohbette konuştuk burada. Kaynağını da verdik. Ramazan orucu tutmayana şefaat yok. Peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu? Ben dedi şefaat hakkımı ümmetimin büyük günahkarlığına sakladım. E, e bu adamın hasmı Ramazan ayı ne yapacağız abi? Bu adam nerelere gidecek abi? Oruç zaman ya çok acıkıyordum, çok susuyordum. Ya ben böyle şeker hastasıyım ve çok sinirleniyorum. Sigarası, sigarasız duramıyorum diye bir adam oruç tutmaz olur mu ya? Bir adam nasıl da ben sigarasız dayanamıyorum abi. Bu nedir ya? Bu adam hesap veremez ya. Ya hadi o da olmaz da açlığı susuzluğu anlarsan sigarasızlıktan bir adam nasıl oruç tutmaz ya? Ben dayanamam kardeşim diyor. Ben günde iki paket sigara içerim. E ben sigara içmezsem ortalığı yakar yıkarım diyor. Kardeşim tut hocam. Tutmayacağım diyor. Ben bu sigarayı içeceğim diyor yani. Millet sokak ortasında fosur fosur iç. Böyle artık. Eskiden böyle mesela böyle avuç içinde saklarlardı sigarayı. Ramazan ayında böyle avuç yaparlardı. Biri mesela çaktırmadan bazen görürdük böyle gözüyle. Adam çekerdi mesela birini görünce hemen saklardı. Şimdi böyle ha. Gözümüzün içine baka bak. Umurumda değil. Ben sigara içmiyorum. Sigara içen düşünsün. Ama o adam asıl kendini düşünsün. Rabbim bunların sonunu hayır eylesin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.